Evet, başlayabiliriz Bergüzar. Bize bugün ne yapacaksın?
Topaç çevireceğim.
Topaç çevireceğim. Hadi bakalım.
Ayrıca da herkese nasıl topaç çevrilir onu öğreteceğim.
Ayrıca her zaman iyi, hadi bakalım. Ne yapıyoruz topaçın şeyi nedir, detayı?
Böyle. İlk önce buradan böyle ipi alıyorsunuz.
Hı hı.
Baş parmağınızla tıkıyorsunuz şey olmasın diye.
Hı hı.
Ondan sonra da sarmaya başlıyorsunuz.
Evet, tamam.
Başlıyorsunuz. Sonuna kadar sarıyorsunuz. Ve ayrıca da ipi rahat çekebilin diye parmağınızın, yani işaret parmağınızı bağlıyorsunuz.
Sol işaret parmağımızı bağlıyoruz ipe.
Evet.
Tamam.
Yani hangi sağlak mı, solak mı? Nasıl rahat ediyorsunuz öyle.
Sağlaklar sağa, solaklar sola. Peki. Sen solaksın.
Evet, o yüzden sol ile yapıyorum.
Tamam. Sanki bir yerde atlama yaptı şurada. Heh, tamam.
Böyle. Ondan sonra da alıyorsunuz.
Evet, ben Aka geri gelir misin?
Akay.
Bak şimdi çarpar. Oğlum.
Akay, Akay.
Aka çekil geri babam.
Bak.
Heh.
Ondan sonra pat diye atıyorsunuz.
Wow.
Ve dönmeye başlıyor.
Wow.
İşte böyle topa çevriliyor.
Süper döndü ya.
Böyle topa çevriliyor.
Harikasın. Çok teşekkür ediyoruz sana.
Herkese görüşmek üzere.
Merhaba.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Abone olmayı unutmayın.
Ve videomuzu beğenmeyi asla ama asla unutmayın.
İyi hadi.
Asla unutmayın.
Haydi bakalım. Bay bay.